Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Huggy Wuggy ile vs atacağım. Poppy Playtime'de Huggy Wuggy görmüştük, bize ham yapmıştı. Ama intikam almaya geldim. Ama video geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp zil tuşuna basmayı unutmayın. Buna yaparsanız çok mutlu edersiniz ve like atmayı unutmayın bu videoya. Ve lütfen fazla görüntülenme gelsin. Çıldırıyorum gerçekten. O zaman hadi videomuza geçelim. Şimdi ben normalde burada başlıyorduk. Biz Poppy Playtime videosunda burada başlıyorduk. Ama ben buradan çıktım ve böyle bir yer gördüm arkadaşlar. Burada başka bir yer varmış. Ve bu yerin içinde Huggy Wuggy bu yerin içinde. Gerçekten Huggy Wuggy ile vs atacağız bugün. Şimdi ilk önce benim bazı eşyalar almam lazım Huggy Wuggy'yi öldürmek için. Bence bir elmas sette yeneriz ya Huggy Wuggy'yi. Yani ne diyorsunuz? Bence yeneriz. Sonra bir elmas kılıç alalım. Bir de elma alalım. Elma, pardon. Elma. Bir de büyülü alalım. Bir de ne olur ne olmaz çünkü bizi öldürür. Hemen şuradan büyülü elma alalım. Bir de buradan bir tane yay ve şuradan uygulandığında %60, ay, pardon, eksi 60 hız alalım. Şunu da alalım. Ve şu setleri biz giyelim. Ve şimdi Huggy Wuggy ile savaşmaya hazırız bence. Evet. O zaman ben Huggy Wuggy'yi çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Survival'a geçtim ve hemen koymayacağım. İlk önce böyle bir düzenek hazırladım. Buraya gelince Huggy Wuggy canlanacak oradan. O zaman ben yayımı hazırlayayım ve yavaş yavaş geliyorum şimdi Huggy Wuggy'ye. Bismillah, başlıyoruz. Aa, geldi. Ne habersin dostum? Al sana. Bu neden bir şey yapmıyor? Ölsene. Alo. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar az önce oyun çöktü. Çünkü fazla dünya ve kaynak paketi yani mod yüklemişim. Ve az önce korkudan her neyse Huggy Wuggy'yi öldürdüm. Tekrar Survivor'a geçtim. Elmamı yedim. Şimdi tekrar yapacağım da inşallah yine az önceki gibi olmaz. Ne haber Huggy Wuggy? Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Hadi. Tamam, hadi, hadi. Öl, öl, öl. İşte bu, işte bu. Öldürüyoruz. Arkadaşlar öldürüyoruz Huggy Wuggy'yi. Ama çok uzun sürecek gibi geldi bana. Hadi Huggy Wuggy öl. Öl. Aşağıda open yazıyor. Open yazınca ağzını açıyor, beni öldürüyor. Yani onu sorarsanız. Hadi ölsene. Öl.
Arkadaşlar yanlışlıkla elma yiyeceğim diye sağ tıkladım ve Huggy Wuggy ağzını açtı ve beni öldürdü. Ama bu Huggy Wuggy ölmüyor ya. Ölmüyor. Ne yapsam acaba? Ölsene. Öl, öl. Bekle. Aa! Arkadaşlar Huggy Wuggy hareket etmeye başladı uçmaya önce ve Beyblade oldu Huggy Wuggy. <laughs> Beyblade Huggy Wuggy. Ey dostum, yerinde dursana. Kafandan vururum yoksa. Hop, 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 hop. Olmuyor ama. Kırdım bak bunu. Şimdi zıplamaya başladı şimdi. Bak dostum, uslu ol. Ah, gelmeye başladı bana. Bana doğru gelmeye başladı. Kaçmam mı lazım? Sanırım evet. Kaç. Aa! Geliyor, geliyor, geliyor. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Koş, koş, koş. Koş, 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 koş. Arkadaşlar ben bunu öldüremem. 100 kere kılıçla vurdum, ölmüyor. Bak yavaş, yavaş bakın, yavaş bakın, yavaş bakın, yavaş bakın. Bak şimdi vuruyorum. Hiçbir şey olmuyor adama. Sonsuz canlı bir şey. O zaman yapılması gereken tek bir şey kaldı arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar uzun bir süreden sonra çok güzel bir şey buldum. Burada böyle Huggy Wuggy'ye benzeyen bir şey var. Ve buna basınca, yani sağ tıklayınca Huggy Wuggy'ye dönüşüyorum işte. Şimdi Huggy Wuggy'yi öldürme zamanı geldi. O zaman hadi Huggy Wuggy'yi öldürelim. Arkadaşlar göstermek amacıyla atıyorum buraya bir köylü koydum. Buradan Hunt moda geçiyorum. Yani avcı moduna geçiyorum. Ama bir şeyler oldu. Ne oldu? Bekleyin. Bir dakika. Şimdi tekrar buradan Huggy Wuggy'ye dönüşeceğim. Buradan Hunt moda, canavar moduna dönüşeceğim de <gasps> Huggy Wuggy'yi canlandırdı. Sen ne cüretle bunu yaparsın ha? O zaman tokat manyağı. Biraz bana bir şeyler oluyor. Bekleyin bir dakika. Arkadaşlar maalesef Huggy Wuggy'ye dönüşüp Huggy Wuggy'ye tek atamayacağız yani. Ama rüzgar saldırısıyla bir de işte rüzgar saldırısıyla bir öldürmeyi deneyeceğim. O zaman bir dakika.
Tamam, bu ekrana geçtim. Şimdi başlıyoruz. Rüzgar saldırısı ne diye sorarsanız böyle hızlıca atıp böyle bir pam yapıyor. Bakın böyle. Şimdi Huggy Wuggy'yi de böyle öldürmeye çalışalım. Al sana. Al sana. Al sana. Al. Survival'a geçmeyi unutmuşum. Hemen Survival'a geçeyim. Başlıyoruz. Al sana. Ya, ya, ya. Allah, Allah, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Rüzgar gücü, rüzgar gücü, rüzgar gücü, rüzgar gücü, rüzgar, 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 rüzgar. Neyse arkadaşlar, Huggy Wuggy'yi öldürmeyi başaramadık ama bu videoya güzel bir like gelirse bir sonraki video Huggy Wuggy'yi öldüreceğiz. Bugünkü bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açıp zil tuşuna basmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok mutlu edersiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.